Sevgili gençler ve kendilerini genç hissedenler, Cenab-ı Allah insanı akıl ve irade vererek hür yaratmıştır. Ve hürriyet insanın insanlığının gereğidir. Hürriyet olmazsa insan kendi kabiliyetlerini geliştiremez. Hür iradesiyle hareket etmeyen, kabiliyetlerini geliştirerek kendisine ve topluma faydalı hizmetlerde bulunamaz. Bu sebeple hürriyet imanın hassasıdır ve Allah'ın insanlara vermiş olduğu en değerli bir nimetidir. Bütün peygamberler insanları hür olmaya ve müstebitlerin istibdatlarından, baskılarından kurtarmaya çalışmışlardır. Çünkü hürriyet deyince din ve vicdan hürriyeti bunun başında gelir. Din ve vicdan hürriyeti ilim ve fikir hürriyetini de gerektirir. Din ve vicdanın hür olmadığı, ilim ve fikrin hür olmadığı bir yerde gayet tabii ki kalkınma da olmaz, gelişme de olmaz, ahlaki meziyetler de inkişaf etmez. Müstebitlerin, istibdatçıların baskısı altında insanlar kendilerini hür hissetmedikleri zaman geleceğe ümitle de bakmazlar, şevkle çalışmazlar, kalkınmada, hürriyette gerçekleşemez. Biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hicretin sebebi neydi? Hicretin sebebi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın baskıdan, istibdattan hürriyete hicret etmesidir. Neden? Çünkü Mekke döneminde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük bir baskı ve zulüm altındaydı. Tebliğ görevini yapamıyordu. İman ve Kur'an hakikatlerini insanlara duyuramıyordu. İbadetlerini yapamıyordu. İnanan insanlara büyük baskılar vardı. Baskı içerisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la kimse görüşemiyordu. E bunun için Cenab-ı Allah Medine'de bir hürriyet ortamı hazırladı ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu hürriyet ortamına ne yaptı? Hicret etti. Allah'ın emriyle. Çünkü imanın kalplere ve gönüllere yerleşmesi akılların ikna olmasıyla olur. Akılların ikna olması Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu iman, Kur'an hakikatlerini ve ilmi meseleleri müzakere ederek, aklı ikna ederek, doğruluğunu kabul ederek kalbin tasdik etmesiyle ancak iman hakikati inkişaf eder. Durum böyle olunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'deki o hürriyet ortamında ne yaptı? İslamiyet'i, iman hakikatlerini insanlara duyurdu ve insanları da gayet tabii ki akıllı ve e, Şuurlu olan insanlar iman hakikatlerini, güzellikleri gördükleri zaman onlara meftun oldular ve ona iman ettiler. Böylece İslamiyet inkişaf etti. Aynı şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hudeybiye barışını yapması ve bu konuda ısrar etmesi, yani Müslümanların aleyhinde olduğu halde yine toplumda barışın, huzurun sağlanması amacına yönelikti. Çünkü toplumda barış olmazsa o zaman ne iman inkişaf eder, ne ahlak gelişir, ne ilim gelişir, ne de toplumda huzur ve asayiş temin edilir. Toplumdaki huzur ve asayişin, emniyet ve güvenin, kalkınmanın temel temeli, esası hürriyete bağlıdır. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam barış ve hürriyeti önceledi ve önem verdi. Ne oldu? Büyük bir fetih gerçekleşti ve Fetih Suresi bunu müjdeledi. Nasıl bir fetih? İnsanlar barış içerisinde birbirlerine yaklaştılar, birbirlerini gördüler, birbirlerini dinlediler. Dolayısıyla İslamiyet'in güzellikleri onları cezbetti, celbetti, iman hakikatleri akıllarını ikna etti, kalplerini tatmin etti ve İslamiyet ne yaptı? Kısa zamanda yayıldı. Ve ilim inkişaf etti. Aynı şekilde bin dokuz yüz yedide Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İstanbul'a geldiği zaman İstanbul'da bir istibdat havası vardı. Yani devletin istibdadı vardı. Ve ahrarlar, hürriyetçiler, İttihat-ı Terakki çatısı altında ülkeye hürriyeti ve meşrutiyeti getirmeye çalışıyorlardı. Meşrutiyetin ilanı için o zamanki yönetime baskı yapıyorlardı. Ve gazetelerde, dergilerde bunları ne yapıyorlardı? Anlatıyorlardı. Hürriyetin, meşveretin, adaletin temini ancak hürriyet ortamında olur, meclis hakimiyetiyle olur ve kanun hakimiyetiyle olur. Bediüzzaman Hazretleri hemen geldiği zaman ne yaptı? Onlara destek oldu. Hürriyetin ilanı için mücadele verdi. Neden? Çünkü iki türlü yönetim sistemi vardır. İsimleri ne olursa olsun önemli değil. Ya yönetim baskıcıdır veya hürriyetçidir. İslamiyet hürriyetçi bir yönetimi öngördüğü için, onu insanlara emrettiği için, dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri doğrudan doğruya nedir? Hemen hürriyetçilerin yanında yer aldı ve hürriyetin ilanını ne yaptı? Sağladı. Hürriyetin ilanının üçüncü gününde, yani yirmi üç Temmuz'da biliyorsunuz, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Üçüncü günü Sultanahmet'te büyük bir miting yapıldı. Ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri o mitingde Hürriyete Hitap adı altında bir nutuk irad etti. Konuşma yaptı. Uzun bir konuşma bu. Bu konuşmaya şöyle başladı Bediüzzaman. Ey hürriyeti şer'i!
Yani o gününkü eksik ve noksan hürriyeti Bediüzzaman Hazretleri şer'i hürriyet, yani dini hürriyet olarak nitelendirdi. Neden? Çünkü zaten İslamiyet hürriyetçidir. Dolayısıyla bir insan ibadetini yaparken eksik ve noksan olarak başlar ama zaman içerisinde tekamül ettirir. İmanını da aynı şekilde tekamül ettirir. Hürriyet de böyledir. Yeter ki hürriyet ortamı olsun. Bu hürriyet ortamında insanlar ne yapacaklardır? Hürriyetin daha çok gelişmesine zaman içerisinde katkı sağlayacaklardır. Ve eksik noksanın hürriyet zaman içerisinde tekamül edecektir. Onun için hürriyetin kendisi zaten şer'idir. Daha sonra Bediüzzaman Hazretleri hürriyete din adına, İslamiyet adına sahip çıkılması için çok uğraştı. Dedi ki, hürriyete din adına sahip çıkın. Şer'i olarak kabul edin. Eğer böyle yapmazsanız bu hürriyeti istibdada alet ederler. Ne oldu? Bediüzzaman'ı dinlemediler ve ondan sonra hürriyet adına, cumhuriyet adına büyük bir istibdat ve baskı uygulandı. Hatta din eğitimi yasaklandı. Din ve vicdan hürriyeti, fikir hürriyeti, bütün hürriyetler kısıtlandı. Ne oldu? Topluma huzur, güven geldi mi? Gelmedi. Toplum büyük bir sıkıntı içerisinde kaldı. Fakirlik, cehalet yaygınlaştı. İhtilaflar aldı başını gitti. Ve bin dokuz yüz ellide, bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti kuruldu. bin dokuz yüz ellide iktidara geldi. Bediüzzaman Hazretleri bakın Demokrat Parti'yi otuz beş sene önceki ahrarların devamı olarak gördü ve destekledi. Onların eksik noksanlarına bakmadı. Onların yaptıkları siyasi manadaki hürriyetleri getirmeleri, hürriyetçi bir demokrasiye hakim kılmalarını Bediüzzaman destekledi. Ne oldu? Kısa zaman içerisinde bakın insanlar, hmm, insanlara güven geldi, çalıştılar, üniversiteler açıldı, din ve vicdan hürriyetinin önü açıldı, fikir hürriyetinin önü açıldı ve kısa zamanda kalkınma gerçekleşti. Onun için hürriyet insanlığın en önemli özelliğidir. İmanın da hassasıdır. Dolayısıyla hürriyete din adına, İslam adına sahip çıkmak gerekir. Hürriyetçi ve hürriyeti destekleyenlere demokrat deniyor. Demokratlık da bir zihniyettir, bir anlayıştır. Ne demek demokrat? Hürriyetçi demokrat ne demek? Hürriyetçi demokrat demek ırkçı ve ideolojik düşünmeyen ve dini siyasi meselelere alet etmeyen demektir. Bir ülkede ırkçı ve ideolojik düşünce ortaya çıkarsa, ırkçı ve ideolojik bir düşünce adaleti sağlayamaz. Çünkü taraftır.
Kendine taraf olanları birinci sınıf, kendine taraf olmayanları ikinci sınıf vatandaş olarak görür. O zaman adalet ortadan kalkar ve ülkede huzur, barış olmaz. Onun için demokrat bir zihniyet ve düşünce, hürriyetçi demokrat bir düşünce iktidara geldiği takdirde herkese eşit mesafede yaklaşır. Fikir hürriyetinin önü açılır, din ve vicdan hürriyetinin önü açılır, herkese güven gelir, herkes gayret eder, çalışır, istidatlar ve kabiliyetler gelişir. Dolayısıyla ülkede büyük bir güven, huzur, refah ve kalkınma ortamı meydana gelir. Onun için demokrat, demokrasiyi destekleyenlerin, demokrasiyi savunanların, hürriyeti savunanların dini hayattaki noksanlıklarına, eksikliklerine, onların hata ve kusurlarına bakmadan netice itibariyle ülkeye sağladığı katkı dikkate alınarak onlara destek verilmesi lazımdır. Onun için ırkçı ve ideolojik bir yapı içerisinde bulunan demokratların demokrasi hizmet etmesi mümkün değil. Ne olur? O düşünceye hizmet eder. Neden? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kişi hangi toplumun içerisindeyse o topluma hizmet eder. Dolayısıyla içinde bulunduğu toplum neyse ona hizmet edecektir. Demokrasi hizmet etmek istiyorsa, hürriyet hizmet etmek istiyorsa hürriyetçi ve demokrat bir düşüncenin içinde yer alması gerekir. Aksi takdirde o demokratik düşünce, o hürriyetçi düşünce ırkçı ve ideolojik bir yapıya hizmet eder ve insanları aldatmaya devam eder. Günümüzde hürriyetçi demokrasiyi savunan ahrarların ve demokratların devamı yine Demokrat Parti'dir. Dolayısıyla demokratların Demokrat Parti içerisinde yer alması ve ülkeye o şekilde hizmet etmesiyle ülkeye ancak demokrasi hakim olabilir. Onun için bütün demokratları Demokrat Parti'de bir araya gelmeye davet ediyoruz. Gençleri de hürriyetlerine sahip çıkmaları, geleceklerini sahip çıkmaları için yine Demokrat Parti'yi desteklemeye davet ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.